Evet abi, internetim gitti. Şimdi ben bu girişi kaçıncı çekiyorum hiçbir fikrim yok. Ha iyi. Çok bir şey kaybetmemişiz. Selamlar gençler. Ee, takım ölüm maçı hakimiyet denk geldi. Dereceli girdim. Yani rütbeli. Bilmiyorum, bilmeyenler olabilir illaki. Ben Battle Royale sevmiyorum direkt. Şöyle bir seriden milleti indirmeye başlayalım. Bir yandan şurayı alırken bir şey deneyelim. Gelen olursa zaten indiririz. Şöyle. Ee, Battle Royale dediğim gibi sevmiyorum. O yüzden girmiyorum. Yani normal oyun da girmiyorum. Hani bırakın rütbelisini vesairesini girmiyorum. Zaten e, rütbe olarak da bayağı düşüyorum orada. Battle Royale tarafında. Zaten Call of Duty deyince direkt insanın aklına takım ölüm maçı geliyor bildiğiniz gibi. Şöyle E M P'de atayım. Bir işe yaramayacak şu an ama. Şu an oyunun sesi size dışarıdan gelebilir. Ben onu müzikle absorbe etmeye çalışacağım ama inşallah gelmiyordur. Çünkü e, Game Loop'un ayarlarını bir türlü yapamadım. Kulaklığa değil, tam aksine kulaklık takılı olmasına rağmen hoparlöre veriyor sesi. Bu konuda bir sıkıntım var. O yüzden bu arada avcı katil drone'umuz da F P S drop yemeseydim çok güzel olacaktı. Orayı gösterdi bize. Şurada adam görüyordum haritada. O adam nerede? Çok güzel bir soru. Böyle tepelerden tepelerden oynayalım biraz. Bayağı şu an, e, kötü oynuyorum aslında. Hiç adam denk gelmedi. Niye böyle oldu ki? <laughs> Neyse beyler, ilk, ilk elin günahı olmaz diyerekten. Şimdi A'ya kuracağım bu arada turretimi. Ve şuraya koyacağım. Gelenleri turret'la birlikte indirelim. Helikopter vardı en son havada, hala var. O yüzden helikopteri çağıramıyorum. Düşman gördükçe indirmeye devam da pek göremiyorum nedense. Adamın helikopteri burada. Kılıcımızı çekelim abi. Güzel kaymaymış kankam, güle güle kullan bu arada. Şöyle seriden ilerleyelim. Bu arkadaş iyi bir arkadaş. Milleti doğuruyor biraz. Şurada adam gördüm. Görmeye kalmadan indirdiler. Huh, evet, ilk maçımız şöyle bir zaferle başladık.
Ben e, Call of Duty Mobile'i seviyorum açıkçası. E, oynanış olarak da bir hoşuma gidiyor derken maç bitti. Yani tur bitti. İkinci turda direkt helikopteri koyarız. Belli bir bekleme süresi var bildiğiniz gibi. O bekleme süresi geçer geçmez helikopterimizi koyarız. Tam ortaya koyacağım böyle. Şimdi gidelim B'ye bir selam verelim. Gelenleri de indirelim. Derken iki kişi gelmiş zaten. İndiremedim. Mermim yetmedi ve öldüm. Dayı ne yapıyorsun orada ya? <laughs> Helikopteri çağırayım bu arada. Şöyle şu kısma bırakayım. Adam da oraya şey bıraktı. Bombalama bıraktı. Kankalar orayı bana bir verirseniz çok teşekkür ederim. Şöyle şunu da şöyle koyduğum zaman rahat edeceğim gibi gözüküyor. B'yi alalım. B'yi aldık. Orada bizim e, insansız turretimiz korur orayı. Seriden koşmaya, yardırmacalara devam edelim. A'yı alıyorlar. Şöyle bir katil drone'umu atmak istiyorum ama helikopterimiz de aynı zamanda savunmaya yardım ediyor. Nöbetçi silahımız adamları indiriyor. Kanka Allah buraya gel. Heh. Bu arada bu bıçak koşmalarında başınız dönüyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Mecburen koşmak zorundayım. Bizim adamlar indiriyor. Tertemiz bir şekilde A'yı da aldık. Maç rahat bir şekilde bizim abi. Böyle adamın elindeki bombayı da patlataraktan. <laughs> O zaman çekelim kılıcımızı. Seri seri C'ye koşalım. Bu arada e, şey yaptığınız zaman, eğildiğiniz zaman biliyorsunuz şeyde eğilme var. Böyle takla atıyor karakter. Zıpladığı zaman da şöyle. Boşluğa tıkladığın zaman da böyle artistik hareketler yapıyor. Şu an kılıcı çekmek sadece hareket hızı kazanmamı sağladı ama yine de hareket hızı da iyidir. Şuradan bir molotofumu atayım. Molotof kullanıyorum bu arada. Bu özellikle bölge almalarda çok işe yarıyor. Şu helikopter bir gitsin. Hocam ama gitti helikopter. Ne demek şu an havada ya? Kanka ne oluyor burada? Nasıl şey havada ya bu arada? Şunu bırakayım. beşi tekrar deneyeyim. Şuraya koyayım. Koyamadım. Bir tane helikopter var çünkü. Nasıl çıkacağız da buradan? Neyse rastgele bir tıklayayım da. Aynen. Bizim diğer adamın galiba helikopteri var.
Ee, bu arada bu helikopterler vesaireler, bu arada yanlışlıkla elim touchpad'e değdi. Şeyde alınabiliyor. Öldürme serisi yaparsanız alınabiliyor. Yani gördüğünüz gibi şey olmuyor. Ee, oyuna girer girmez bedava alamıyorsunuz onu. Hani Wolf Team oynayanlar bilir, combo yapma muhabbeti vardır. O combo yapma muhabbetiyle alınıyor. Öyle şeyle olmuyor. Belli bir ölmeden belli bir öldürme seviyesine ulaştıktan sonra. Bu arada yüz elli skor mu? Çok iyiymiş. Ya normalde, e, rütbeli maçları bu kadar uzun sürmüyordu. Ter sola. Tere solaymış. Bakalım. Bu arada ben Battle Pass bileti falan almıyorum. Burada neydi? O P E S muhabbetleri var ya, P U B G'de de var. Onları almıyorum. Adamlara bir dört yüz puan gibi bir şeyimiz var. Direkt gördüğünüz gibi Gazi beşi ilerletiyoruz. Elit seviyesine çıkacağız. Ne oldu? A K yüz on yediye şey geldi. Aynı zamanda şey seçme kutusu geldi. Yeni silah. Ama ben bunda, ben de bunların hepsi var. Keşke P P yüz on gelse şuraya da. yirmi bin kredi kasıyorum bu arada. O, e, mor kalite silah ya da görüntülerden. otuz bire kırk iki gayet de arkadaşa taşımışız maçı. Şeye bakayım bu arada. Şu sezonun etkinliğine dört yüz yetmiş dört puan olmuş. Şuraya kadar getirdim. Hedefim bu karakteri almak. Çok hoşuma gitti çünkü. Bayağı güzel duruyor. Ben bayağıdır sabit bir karakterle oynuyorum. Aa, bu dayıyla oynuyor. İsmini de unuttum şimdi. Çok da önemli değil. Bir dakika, burası değil. Hocam sıralama maçı. Haydi dedik. Başlattık. Bu arada bu, e, sıralama sisteminde farklı oyun modları lig yükseldikçe oluyor. Daha ilk liglerde dümdüz takım ölüm maçı, sonra hakimiyet ikinci ligde. Ondan sonra böyle yavaş yavaş açılıyor. Şeye göre, kademeye göre altında yazıyordu galiba kademeleri de. Şu an gördüğünüz gibi takım ölüm maçı, bir de hakimiyet var. Ben maç bulsun o şekilde geleyim sizin karşınıza, sizi bekletmeyeyim burada. Derken abi videoyu kapatır kapatmaz açıldı. Şimdi bakıyorum. Bu arada bu oyunda şöyle bir şey var. Eğer rakibinizde veya takımınızda iyi oynayan birisi varsa standart, e, skin diyesim geliyor da skan-, standart şeyleri kullanmıyor. Karakterleri kullanmıyor. Farklı karakterler. Mesela benim gibi farklı karakterler kullanıyor. Veya şu arkadaş gibi. He, bazen şey olabiliyor, istisna olabiliyor. O şeyleri alıp da, karakterler alıp da kötü oynayanlar da olabiliyor ama genelde öyle, e, farklı karakterler kullananlar iyi oynuyor bu oyunu. O da size bir briefing olsun böyle.
Evet, şöyle seriden B noktasına molotof atmak istiyorum derken bizimkiler de atmış. Bakın gördüğünüz gibi adam ilk kanı aldı. Çok yüksek ihtimalle o arkadaş iyi oynuyor. Dediğim gibi ya zaten çoğunlukla e, bu P E S muhabbetlerini alanlar iyi oynamış oluyor. Normal hani keyfine giren adam P E S muhabbetini almıyor. P E S muhabbetini almayınca düzgün bir karakteri olmuyor. Oyunun başlangıçta verilen kıyafetini kullanıyor. Gördüğünüz gibi öldüm. Ee, o şekilde <laughs> çok konuştum. Şimdi B'yi bizimki mi alıyor? Aynen bizimki alıyor. C'yi alıyorlar. C'yi savunduk yalnız. Ben şöyle bir kontrol ederekten gideyim. Ne yapıyorsun kanka sen burada ya? Adam yatmış oraya. A F K. Büyük ihtimal A F K'ydı bu arada. B'ye bir molotof. Sonra bakın gördüğünüz gibi adam benim sıktığımı fark etti ve yere yattı. Çok mantıklı bir hareket. Ben genelde yapmıyorum ama <laughs> yapabilirsiniz yani, sizin işinize yarar. Şimdi bu maç ne alemdeyiz? üç bir. İyi. <laughs> Ya bölge ele geçirmelerde adam öldürme skorları biraz garip. Kankam, kankam, kankam. Ay öldüremedim. Bir de çözemediğim bir şekilde F P S drop'u oluyor arada. Şu Game Loop'un ayarlarını bir türlü yapamadım. C'yi de alıyorlar bu arada. Hocam. Hocam. Bana bölge bırak. Öyle öyle beleş olmaz ya. Öyle her yeri kapıp kapıp oyunu kazanmaya çalışmak falan ayıptır, günahtır ya. Lan nereden vurdu bu adam? Şu arkadaş da iyi oynuyor gibi gözüküyor. Gerçi skinleri aynı olduğu zaman. Hayır, avcı gatli drone. Kurtulduk. Öldürdüm. Evet. Skinleri iyi olmayanlardan ama iyi oynayanlar da olabiliyor. Mesela kayma ile girdi bu arkadaş. Şöyle bir şunu şuraya bırakayım. Ondan sonra cığımına. C'ye biraz dokanıyorlar. Bu arkadaş bizden. C'ye bir ufak uğrayalım. Kanka niye geri çekiliyorsun? Tamam. C'yi alalım abi. Şimdi A'yı aldılar. Helikopterimi bırakayım ben. Şöyle A'nın üstüne bırakayım. Temiz bir şekilde oradan da bize skorlar gelsin.
Derken evet, gördüğünüz gibi helikopter gözümün önünde adamı öldürdü. Orada e, hem koruyan silahım var. Yukarıda helikopterim var. Bu maçı büyük ihtimal evet. <laughs> Başlasın bıçaklar beyler. Aa, başlayamadım. Adam bu arada kafama molotof attı az önce. Ölürdüm yani. O molotofu öldürdüm. Molotofu kafanıza yediğiniz an ölüyorsunuz. Ya bir anda löps diye öldürmüyor. Bak mesela bu adamın silahı çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. <laughs> Kaç kill'deyiz? on beş. Karşıdaki de on. O iyi oynuyor dediğim adam on kill'de, ben on beş kill'deyim mesela. Şimdi seriden B'ye böyle bir yanaşıp şu adamı bir indirelim. Gördüğünüz gibi direkt adam molotofla geldi. Molotof dediğiniz muhabbet çok O P bir şey. Bakın adam öldü mesela. <laughs> Hani çok kuvvetli bir şey. Ki hala da vuruyoruz birilerine molotofla. Ee, ops arkalandık. Eğer eğim noktanızın önünde, yani şu ekranda gördüğünüz noktanın üstünde çizgiler çıkıyorsa bilin ki haberiniz yok ama birilerini vuruyorsunuz abi. Birilerinin canı gidiyor. Sizin yaptığınız bir şeyden. Öyle de bir ayrıntı var oyunda. Çok konuştum sanırım. Molotof'u sallayayım şöyle. Şu vatandaşa bir... Kanka ne yapıyorsun sen? Aa, gene arkalandım. Kanka adam C'yi alıyor. Ama bizimkiler piyasada yok. Ben A'da mı doğdum? Ben A'da doğdum. A'ya da gelebilir bu vatandaşlar. Şurada ölmüş bir vatandaşımız var. Derken karşılaştık ve öldüm de. Allah Allah. Karşı takım bir tık yığma oynamaya başladı, bana öyle geliyor. Yoksa ben mi kötüleştim? Bakacağız, bakacağız. Maçı kazanabiliriz. Onlar da kazanabilir. Çevirebilirler. Çok, ben çok maç çevirdim öyle. Hani çok kritik yerlerden çok çevirdiğim oldu. Özellikle bu şeyde hiç belli olmuyor ne olacağı. B'yi almamız gerekecek. Adam şeyle gelmiş. Minigun'la gelmiş. Keşke orada kılıca geçseydim bu arada. En azından bir görünmezlik sağlardık kendimize. Ya görünmezlik dediğim sis atıyor ya. Olduğu yere sis atıp öyle kılıca geçiyor. Avcı katil drone attı. Ben adamı öldürdüm mü? Ben adamı öldüremedim galiba. Kankam ne yapıyor? Aa! Ne oluyor oğlum? Biz bu adamları dövüyorduk, ne oluyor? Adamlar comeback atıyor beyler. Vallahi öyle ha. Baksana adamlar toparladı. Abi nasıl tek yedim ben? Aa. Biri mi katıldı karşıya? Yo. Kankam.
E M P attım ama. Yani kanka. Adamı sıktım. Ben öldüm. Kanka C'yi C'yi de vermeyin ya. Yat aşağı. C. Adamlar seri seri bitiriyor beyler maçı. Şu an kaybediyoruz. <laughs> Olmaması lazımdı böyle bir şey. Ya skor almaya devam etsem de. Ya işte karşıya iki tane iyi oynayan denk geldiği zaman her türlü kaybediyorsun. Şey olmuyor yani. Şansın pek olmuyor. Molotofumu attım ama adam arkamda doğdu derken öldürdüm. Ya bu da bir şey, şans. Adam laps diye arkanızda doğuyor. Sonra bir de ayıkla pirincin taşını. Heh, güzel. Hadi abi be. iki skor. Toparlarız biz burayı ya. Kayıp mı ediliyor? Ne? Kankam ayıp etti şu an. Aa hayır. Aa ciddi misin? Ay skora bakın. yüz kırk dörde yüz kırk üç. Helikopter, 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 helikopter. Ay dur. Hadi abi yüz kırk yedi. yüz kırk dokuz. Alın lan onu. Oh. Ne oldu? Kazandık. Abi ucu ucuna. Skora bakın. <laughs> Tamam, bu anı kaydetmek iyi oldu. Şuraya bak. Helikopter kurtarmış. Helikopter olmasa kaybediyorduk bu arada. Ben, benim, benim karşıma hiç adam çıkmadı doğru düzgün. Ama çok zevkli bir maçtı. Adamlar toparlıyordu. O arda arda üçlüyü öldürmeye almasaydım büyük ihtimal kaybediyorduk. Yani gördüğünüz gibi arada iki biner puan fark var. İkinci ve üçüncüyle. Bu silah güzel dediğim adam üçüncü olmuş. Evet. Seri seri yükselmeye devam ediyoruz beyler. Açalım. Yine silah sandığı ama çalışmıyor tabii ki de. Çünkü silahlarım var. Ve gördüğünüz gibi bir sürü şey de bitiyor. Yeni drone şey açılmış. otuz iki skorla. Yani karşıda birisi otuz, birisi yirmi altı skor. Ama bizim adamlara bakarsanız yedi, dört, sekiz, iki. Dediğim gibi iki tane şey geldiği zaman oyunu domine ediyorlar yani. Siz çok iyi oynarsanız siz tek başına domine edebilirsiniz. Bu arada iki maç olacak. Çünkü çok fazla uzadı video. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim beyler.
Ee, rütbe atlarız diyordum da bir yirmi puanla atlayamadık. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki video artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.